Roma'dan herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu Dominar 250'yi soruyordunuz. Arkadaşımız almış. Hayırlısı olsun abicim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Nasıl şimdi, memnun musun motordan?
Abi daha rodajda çok deneme fırsatım olmadı ama genel olarak güzel makine.
Genel olarak güzel diyorsun.
Evet.
Vallahi biz de beğendik. İşçiliği falan güzelmiş. Şu egzozuna falan bayıldım. Hatta Turan dedi ya, şu egzozun şeyi nedir ya, çıkışı öyle maşallah. Bu kadar kalın değil mi?
Evet.
İşçilik falan güzel. Hemen hem arkada ABS var arkadaşlar. Çift eksantrik, böyle Duke 250'nin çift eksantrik versiyonunu kullanmışlar. Bizim makinenin çalışması hoşumuza gitti. O Dükler gibi taka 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 çalışmıyor. Bir çalıştırsana ama görsün arkadaşlar.
Aynen, ben Duke de kullandım zaten.
Aynen.
Bu çok daha güzel.
Sen 390 daha yeni sattın zaten. KTM 390 sattın, bunu aldın değil mi?
Aynen.
Güzel ya. Vallahi bu motor bence iş yapar. Şekli yani bayağı da heybetliymiş motor ha.
Aynen 400 aynı kasa.
Ne yönde de arka kuyruğu falan da güzel yapmışlar. Vallahi motoru beğendik. 400'e çok benziyor zaten biliyorsunuz. Gösterge de gayet güzel. Vites göstergesi yok değil mi?
Yok. Sadece boş.
Aynen. Sadece boş lambası var. Şurada biliyorsun, burada da bir ekran var bunlarda. Ne kadar aldın amca şimdi bunu sen?
32 abi.
32 bin liraya aldın. Ama zam gelmiş değil mi?
Şu an bugünkü fiyatı 35,5.
35,5 oldu.
Evet. O da ön siparişle geliyor.
Vay anasını. Ön siparişle. Sen 32 bin liraya aldın.
Aynen.
Gayet güzel ya. Far kısmını falan da şu şekilde yapmışlar. LED far değil mi Turan? Ters çatal amortisör kullanmışlar. Şurada da LED sinyaller kullanmışlar. Aynalar da güzelmiş ya. Aynaları da çok yakışıklı yapmışlar.
Ters amortisör kullanmışlar.
Ters amortisör evet. Çift eksantrik motor var değil mi Turan? Motor da güzel çalışıyor. Ben motorun çalışmasını beğendim. Bu Dominar 400'den daha hoşuma gitti benim bu motorun çalışması. Değil mi?
Çelik fren hortumu var.
Çelik fren hortumu var. Öne hemen arka ABS değil mi? Okuyucular zaten burada. Egzoz da valla benim Z1'in egzozu gibi ha. <laughs> Daha gösterişli. Aslında bunun ilk tane egzozundan alacaksın ama işte yönü şey. Ha, onu soralım sana. Şimdi herkes bana mesaj attı. Abi bu motor bu egzoz yüzünden sağa çekiyor dedi. Var mı öyle bir şey?
Abi çekiyor yani. Sıfır bir makinede sağa çekmesi hoş bir durum değil.
Çekiyor mu? Çekiyor yani değil mi?
Çekiyor ama sebebini bilmiyorum. Egzozdan mıdır değil midir? Çekiyor.
İşte bu tarafa ağırlık veriyor diyorlar bu egzoz yüzünden. Bu motoru sağa çekme Şu an için kronik bir sorun. İnşallah fabrika onu ileride düzeltir.
İnşallah ya fabrikada farkında, konuşulmuş bu konu.
Nasıl? Farkında mı?
Farkında. Motor evet sağa çekiyor ama diyor ki elleri bırakıldığında sağa çekip çekip çekmediği o şekilde kontrol edilmez diyor.
Hı hı.
Yani öyle bir test şekli yok.
Ha. Ellerini bırakma diyor yani.
Aynen.
<laughs> İşin özü.
Yani normal sürerken seni sağa atıyor mu atmıyor mu ona bak diyor.
Hı hı.
Öyle bir şey yok.
Aynen. Şunlar zaten klasik Bajaj demirleri.
Evet.
Valla malzeme kalitesi falan güzel. Jantlar falan güzel. Lastikler çok mu kötü?
Çok kötü. Çok kötü abi.
<laughs> Lastikleri değiştireceğim.
Plastik. Çok.
Bak benim o Z1000'de Alnas Viente Sport lastikler var. Vallahi çok güzel lastikmiş ha.
Vallahi.
Tavsiye ederim. Hem uygun da yani. Döşemeler falan da bu şekilde arkadaşlar. Logoları falan da güzel yapmışlar. Yan ayaklar da şu şekilde.
Geçen bir yağmura yakalandım pis ama. <laughs>
Evet. Arkada da gene amortisör, şöyle bir amortisörü var. Güzel ya. Neymiş ya bu MRF'nin naylon lastikleri var üzerinde.
Çok kötü cidden.
Çok kötü. Onları değiştireceksin.
Düz yolda bile.
Dominar 250'ye çalıştırıyorsun. <laughs> Abi onun da gidonlarını hastayım o var ya, Ahmet'in hasta etti beni. Evet. Hayırlısı olsun abicim. Allah kazası belası binmeyi nasip etsin. Evet arkadaşlar. Şu anda görünen bir sağ çekme sorunu var. Onun haricinde makine görüntüsü yakışıklı, güzel. Yani tavsiye ederiz. Hadi görüşmek üzere.